Yastık fetişiyim ben. Hayır, döveceksin. Tamam, okey.
Arkadaşı önce tebrik edin, sonra komaya sokun.
Su. Bazen anlamıyorum ha, bel altı hiçbir şey anlamıyorum bazen ben burada. Ya çoğu zaman anlamıyorum da. Bir böyle soğuk soğuk terler boşalıyor benden, böyle bir fenalaşıyorum falan, ayran, çubuk kraker falan. <laughs> Mücadeleyle.
Mücadele herhalde sizin üst komşu. Mücadele teyze. Mücadele yenge.
Ay ben çok stres oldum, alev alevim. Kafama kafama inmeyeceğim bu yıl. <laughs> Aynen. Aynen demedim ki. Aynen. Ya dalga geçiyorsun, yürü git, aynen falan demedim. Aynen. Nerede aynen dedim? Ya padişahım böyle uğraşıyoruz ama. Ay, paşa ne padişahı. Sık kullanılanlarında ne var, ben var mıyım? Ha, Ekşi Sözlük var. Ekşi Sözlüğü takip etmeyi çok seviyorum. Hem böyle güncel konulardan haberdar oluyorum. Kaldırım taşı pırlantaya mı kaldı? Tabii ki YouTube var. Netflix'e de bakıyorum. Evet, Netflix de var. Mutlu yıllar.
İnşallah. Umarım.
Siz bize dilemiyor musunuz? Alve var. Bir şeyler alacağım zaman bu siteyi kullanıyorum. Çünkü güzel bir fiyat karşılaştırması yapıyor ve kendim için en uygun olanını gidip alabiliyorum. <laughs> Oluyor mu? Hayır. Bu pek fese benzemedi ama idare eder mi? Ya her şeyi yaparım var ya, ne istiyorsun lan Erhan? Her şeyi yaparım ya senin için. Şey diyeyim mi? Vay anam, vay halime. <laughs> Demedim.
Abi senin orijinal renk mi?
Tamam.
Yalnız dibi gelmiş.
Tamam.
Ne dedi bu şimdi?
Sınanma günü mü bugün ya? Hiçbir şey beğenmiyorsun. Vallahi su. Ay, atma su falan, daha bunun uzağı var. Atsana bir kafama şurasını. Vur bebeğim. <laughs> Daha yapamaz mıyım? Yok, bundan bir şey olmuyor işte. Cezbetmiyor değil mi? Cezbo. <laughs> Cezbo oldum. <laughs> Sevmedi. Yok ya bu hangi generation? Kılı nereden alacağım <laughs> yapacağım?
Nereden kılın varsa.
Zengini de, fakiri de. Tamam dur, trolleme. Yarın sonra küfrede de montajlayacaksın.
Büşra. <laughs> Dur ben. <laughs> Ses gitti artık.
Vurdum tekmeyi, girdim padişahın odasına. Get the fuck out! Shut up. Take my money. <laughs> Bu mu kasın? Bu mu? Nerede kuvvetin senin? Nerede senin dengen? Nerede senin dengen? <laughs> Ne? Nasıldı o ya? Orçun geberteceğim seni. <laughs> 112. Biliyor musun böyle dolanmak özgüven gerektirir. O senin kuşak galiba.
Gel. Gel. Ödüllerinizi verme. Ne?
Ama şey lazım, bir tane geyik lazım şey var. Neydi onu bilmiyorum.
Bir geyiğim eksik.
Gözlerin yalan söylüyor.
<laughs> Abi ne yapayım ama sevmiyorum falan diyor.
İşte.
Ha. Ha. Başka kim kaldı?